Bu bölümde Türkiye'nin ne kadar zayıfladığı üzerine bir bölüm aslında. Araya kişiler sokularak ne yapılıp ne edilip Dilan Polat kırk yılla yargılandığı davada nasıl oluyorsa serbest bırakılıyor. Artık duruşmalarına açıktan katılacak, günlük hayatına devam edebilecek, yaptığı işlere, tırnak içindeki o işlere de devam edebilecek. Zaten o yönde de kutlamalarına başladı hemen. Dilan Polat güzellik merkezleri önünde kutlamalar yapmaya başladı. Olay bununla da sınırlı değil. Tutuklandıkları süreçten sonra arabalarına da el konulmuştu. Bir yanlışlık yoksa on altı tane araç, bunlardan bazıları aşırı lüks araçlar. Yani bunların içinde bir Ferrari de var. Devlet de bu araçları özellikle turizm bölgelerinde kullanmaya başlamıştı. Ferrari'si kaplama yapılmıştı. Turistik bölgelerde küçük küçük turlar attırılıyordu o arabaya. Bakın devletin gücü tarzında muhabbetler dönüyordu. Ama şöyle bir sonuç var. AK Parti sayesinde bizim çok güçlü olan devletimiz zaman içinde o araçları bunlara geri verebilir. Ama böyle durumlarda sadece düz arabayı vermiyorlar. Zaman içinde oluşturulmuş masraflar, zararlar devlet tarafından ödenmek zorunda. Yani biz ödeyeceğiz kısacası. Ve fazlasıyla ödeyeceğiz onları. Artık suçlular dalga geçme moduna geçti Türkiye'de. Zaten öyle bir hale geldik ki nasıl oluyorsa artık bilmiyorum. Interpol'le aranan suç örgütleri liderleri bizde takılmaya başladı. Siz ne olur ne olmaz İstanbul'da aşırı lüks bir araba görürseniz trafikte vesaire yol verin. Ki zaten bazıları bunun bilincinde. Bayağı içinden geçmeye falan çalışıyorlar. Çünkü o araçların içinden yine bir Interpol'li, yine devlet tarafından güçlendirilmiş biri vesaire çıkabilir. Türkiye hukuk olarak çok zayıfladı. Gelişmiş ülkelerde Dilan Polat gibi olayları çok göremezsiniz. Devlet cezasını çok sert bir şekilde keser. Sonrasında böyle yalandan salınma gibi olaylar olmaz. Salınabilmesi için çok büyük bir anlaşma yapması gerekiyor. Beraberindeki birçok örgütü çökertmesi gerekiyor mesela. Sinir bozucu olan durumsa şu. Dilan Polat, Engin Polat gibi varoşlardan çıkmış, devlet tarafında o kadar da gücü olmayan kişiler bile bu kadar rahat davranabiliyorsa o güçlü ailelerin devlete neler yapabileceğini siz düşünün. Cengiz'in, Limak'ın, Koçların, Sabancıların, Ülker'in bu ülkede istediğinde neler yapabileceğini düşünün. Burada bunların hepsi temizdir veya suçludur da demiyorum. Ama isteseler neler yaparlar. İsteseler bizi savaşa sokabilirler demek ki. İsteseler çok ciddi suçlar işleyip sonrasında çok rahat dışarıda gezebilirler. Ki belki de işleyebiliyorlardır. AK Parti özellikle güçlü Türkiye imajı çizmeye çalışırken nasıl oluyorsa o güçlü Türkiye kenar mahalleden çıkmış bir aileye bile sözünü geçiremiyor. Resmen dalga geçe geçe ilerletiyorlar süreci. E hani güçlü ülke? Şu an bu olan AK Parti'ye de eksi yazar. Zaten ekonomiye vesaire birçok şeye eksi yazdı da puan olarak bizi bayağı bir geriletir. AK Parti'nin kendi içinde de bir zarar görür. Çünkü diğer zararlar da AK Parti'ye yazacak. Normalde bu durumlarda üstteki kişiler bu konuda çok ciddi bir baskı uygulaması gerekiyor. Ki kenarda kıyıda kalmış bir haber de değil bu. Bayağı ülke gündeminin konuştuğu, ana haberlere çıkan bir olay.
AK Parti'de üstteki kişilerin bunu görmezden geldiğini düşünmüyorum ben. Onlar da durumun farkındadır. Ama bu durumda da şunu sorabiliyor insan. Eğer iddialardaki gibi birine rüşvet verdilerse beş milyon dolar, yirmi milyon dolar gibi, demek ki çok yüksek bir kişiye verdiler ki AK Parti'den bu konuda herhangi bir ses çıkmıyor. Olan hep bize oluyor. Halkın vergilerinden gidiyor zaten. Zaten vergiyi de halk veriyor. Şirketlerin <laughs> öyle verdiği de ortada değil. Bir bakıyorsun koca koca şirketler zarar yazıp vergiden kaçmanın yolunu bulmuşlar. Pardon, kaçınmanın. Olan halkı olmuş. Sağlam girmiş. Bir de şöyle bir komik bir olay var ya. Mesela bunların salındığına sevinen falan böyle fakir kesimler görüyorum. Özellikle ünlülerin suçunu aklamaya meyilli çok fazla insan var. Bunun üzerine bir iki tane daha podcast gelecek gibi duruyor bu ay. Çünkü bunun birkaç alanında gördüm. Dilan Polat ayrı, yayıncı bir çocuğun ayrı, başka bir YouTuber'ın ayrı suçları var ve insanlar bunları aklamak için çok çabalıyor. Ama bu sadece bize has bir şey değil. Dünyanın her yerinde de olan bir olay. Benim gördüğüm şöyle ilerleyecek bundan sonra süreç. Ne yapıp ne edip Engin Polat'ı da dışarı çıkartacaklar. Sonra bir yolunu bulup suçlu iadesiz bir ülkeye kaçışını sağlayacaklar. Ve bunların da alayı gözümüzün önünde gerçekleşecek. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.